Niye bırakıyorsun?
Otur konuşuruz.
Konuşuruz mu?
Tabii.
Bir dakika.
Teşekkür ederim canım. Teşekkür ederim. Benim desteğe ihtiyacım yok otururken. Bazı insanların desteğe ihtiyacı var. Benim ayağımda topuklu olmasına rağmen benim desteğe ihtiyacım yok.
Ha, şu mesele.
Ne konuşmamızı bekliyorsun?
Bu meseleyi galiba kritikte halletmiştik. Niye şimdi açıyorsun?
Halletmedik. Ben sadece onların yanında, seni arkadaşlarının yanında küçük düşürmemek için ve oradaki kıza bir umut vermemek için sustum.
Ben senin ve arkadaşlarımın yanında küçük düşecek herhangi bir hareket yapmadım Aycan.
Hayır, ben konuşursam düşerdim.
Bak sen konuşursan hem kendine hem ilişkimize ve bana zarar verirdin.
Evet, ben bu saygısızlığı yapmadım.
Çünkü senin ne yapman gerekiyordu biliyor musun orada canım? Onur, bak farkındaysan sadece onun konuşmaları verildi. Benim konuşmalarım verilmedi. Onur gerekli cevabı vermiştir.
Onu ben zaten demiştim.
Tamam mı?
Ama istesem de o olayı o kadar kötü bir hale getirebilirdim ki Onur. Kızın koluna giriyorsun.
Kıskandın mı?
Kıskandım.
Kıskandın mı?
Bak bir şey konuşuyorum, güldürme beni.
Allah Allah. Ha, kıskandın. Hı, iyiymiş. Afiyet olsun.
Ben de bir erkeğin koluna gireyim. Onur nasıl bir şey?
Bak şimdi.
Nasıl bir şey ya?
Bak bir dakika.
Koluna giriyorsun kızın.
Konuyu bak. Espriye vuruyorum. Konuyu ciddileştirme. Kızmak istemiyorum sana.
Ciddileştiriyorum. Ciddi konuşalım lütfen bunu.
Bak şimdi bak. Ben ne dedim? Gamze orada düşüyordu ve ben bir anda tutmak zorunda kaldım. O yüzden de koluna girdi çünkü bileğini burktu. Acıyor dedi. Ondan dolayı da tuttum onu.
Acı ve sen buna inandın. Buna inandın.
Ya bak ben
Bu kıza ne oldu? Egoist falan diyordun. Ne oldu bu kıza inandın?
tamam yine dedim orada zaten. Bana dedi ki burnunu indireceğim dedin dedi.
Ay hiç tersler gibi bir halin yok.
Ben de dedim ki tamam öyle söyledim çünkü sen egoist bir şekilde girdin içeri ve ben o şekilde tepki verdim sana dedim.
Ben bir erkekle gitseydim onun koluna girmezdim biliyor musun? İsterse ayağım böyle kan revan olsun, yaralar çıksın.
Ya Aycan bak kıssaslar yaparak birbirimize bak benim sesimi yükselt bak sesimi bastırmaya kalkarsan ben de bağırırım.
Yapmazdım. Sen bunu düşünmen lazımdı. Bak yakın arkadaşım olsa Hazal'ın ayağı kırılsa bunu yapabilirsin.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Sesimi yükseltme. Ben de yükseltmek zorunda kalmayayım sana karşı. Ben sana şunu söylüyorum. Kıssaslar yaparak mutlu olamayız. Ben bunu yaptım diye bak ben bunu yaptım diye ben de bir erkekle diye bana gelirsen yanlış yaparsın.
Ben sana kısas mı yapacağım diyorum. Hayır, ben sana sadece empati kurdurtmaya çalışıyorum. Diyorum ki onun yerine ben bir erkeğin koluna girseydim ne yapardın? Sen aynı tepkiyi verir miydin?
Ya Aycan bak sana şunu söyleyeceğim. Her şeyde empati kurulmaz. Ya Aycan.
Temasa geçmeyeceksin. İsterse ayağı kopsun. Bana ne? Geçmeyeceksin temasa. Hazal dışında hiç kimseyle temasa geçmeyeceksin.
Tamam ben yemek yemek istiyorum. Ben yemek yemek istiyorum.
Konuşmayacaksın da gülmeyeceksin de. Anlaştık mı?
Ben yemek yemek istiyorum.
Anlaştık mı?
Ben yemek yemek istiyorum.
Anlaştık mı?
Bak anlaştık demiyorum sana çünkü niye demiyorum biliyor musun? Bana bunu baskı olarak yaptığın için. Ben zaten nerede ne yapacağımı bilecek bir adamım diyorum sana.
Tabii yaparım ya. Ben orada milletin yanında bir şey söylemiyorum. Niye? Ben baş başa gidince konuşurum. Cumartesi günü evde baş başa kalınca konuşuruz diye düşünüyorum. Orada ben herkesin içinde bunu yapıyorum, söylüyorum.
Ya bak şu güzel fırsatı yakalamışız.
Seni tekken uyarmak istiyorum.
Seninle baş başa romantik bir masada yemek yiyorum, tamam mı?
Tamam da o zaman bitsin. Tamam da olay bitsin.
Ya var ya boğazıma tıkadın ya.
Devam edelim. Ben zaten sıkıntı yapmıyorum bak. Ben Gamze'yi sıkıntı yapmıyorum. Sana senin ona gerekli cevabı söyleyeceğini her zaman biliyorum. Ben sadece senin ne diyorum biliyor musun?
Ya ya sus ya.
Ben sadece ne diyorum?
Sus Allah aşkına sus.
Ya yapma!
Ya Allah Allah da verdim sus.
Ben sadece ne diyorum biliyor musun?
Tamam. Tamam, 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 tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Temas yapmayacaksın hiç kimse, hiçbir kızla.
Ya zaten yapmam.
Tamam mı? Tamam.
Zaten yapmam Aycan.
Tamam de o zaman, niye yapmam diyorsun? Tamam de bitsin konu. Tamam de kapansın. Tamam mı?
Bakayım tamam. Tamam abi bakayım. Güzel.
Şu an konuyu boştan yere sen uzatıyorsun. Demek ki bir temasta bulunacaksın birisiyle. Şu an uzatıyorsun abi konuyu.
Bak.
Ne uzatıyorsun? Uzatma, tamam de, temasa geçmeyeceğim. Senden önemli değil de. Bunu de bana. Bunu desene bana. Bunu diyemiyorsun ama. Tamam de.
Sen de neyi göremiyorsun biliyor musun?
Şu anda onlara bu primi veriyorsun.
Sen de neyi göremiyorsun biliyor musun? Ben neyi görmeni istiyorum biliyor musun? Benim için senden daha değerli hiçbir şey yok burada.
O zaman tamam de. Eğer keskin bir şekilde hesabını veremezsen ben giderim buradan.
Gamze senin sinirlenebileceğin biri değil demek ki. Bence o bugün yaşadıklarımızı baş başa konuşalım.
Değil. Biz Onur'la konuşuyoruz bu konuyu. Hoş geldin, hoş geldin.
Bugün Onur'la yaşadıklarımızı istersen üçümüz beraber konuşalım.
Yo, gerek yok, bu bizim romantik yemeğimiz. İstemiyoruz öyle bir şey.
Gamze, Gamze bizi şimdi bak germe, rahatsız da etme.
Hakikaten bu bizim özel bir yemeğimiz.
Biz ilk defa romantik bir yemek yiyeceğiz. Bak ağzımız tadımızda kalsın, tamam mı?
Kusura bakmayın.
Konuşacak hiçbir şey yok. Konuşacak hiçbir şey yok.
Konuşacağız çünkü. Sen bugün yaptığın o hareketler, biz seninle beraber simidi bölüşmedik mi Onur?
Evet bölüştük. Bir dakika, bir dakika.
Biz
Bir dakika çok rahat, çok çok rahatız.
Evlensene misin?
Rahat ol. Evet.
Yo hayatım, rahatım.
seninle gayet göz göze de bakıştık.
Bana dedi ki,
Sen bana şu soruyu sordun.
Yok, konuşsun.
Sen bana şu soruyu sordun. Eğer geldiğinde, ki ben çok iyi biliyorum geldiğimde eğer sana aday gelseydim şu an Aycan bu masada oturuyor olmayacaktı.
Ben sana şöyle söyleyeyim.
Bana niye bu soruyu sordun o zaman?
Senin bana gelmen hiç önemli değil. Benim kararlarım önemli. Ben Aycan'a bir şeyler hissettiğim için şu an beraberiz zaten. O yüzden senin kararların burada önemsenmiyor.
Tamam. Bir saattir benim yüzümden tartışıyorsunuz.
Simit olayına da simit olayında olabilir. Aramızda kıskançlıklar olabilir. Bunlar çok normal şeyler.
Bir saattir benim yüzümden tartışıyorsunuz.
Tamam mı? Simit olayını sana anlatıyorum hayatım.
Yo.
Simit olayı ne biliyor musun? Acıktım dedi.
Söyle hayatım.
Ben de centilmen bir erkek olarak, tamam mı? Gittim. Tamam. Ya saçmalama.
Haddini bil!
Saçmalama. Ya sen sakin
Haddini bil, çekil şuradan.
Hayırdır?
olsana. Sen sakin olsana ya.
Hayırdır tatlım, ne oldu?
Ne yapıyorsun ya?
Ya bir şey söyleyeceğim ya.
Önemsemediğin Gamze için mi kuduruyorsun?
Ne yaptığını düşünüyorsun?
He?
Ne yaptığını düşünüyorsun?
Ne oldu?
Gamze.
Biz bir yoldayız, sen bunun farkında mısın?
Gamze.
Önemsemediğin Gamze için mi?
Gider misin? Bak biz birlikteyiz.
Yapma.
Önemsemediğin Gamze için mi tartışıyorsun şu an?
Yapma.
He?
Tamam gel otur. Gel.
Ben gayet yemek yiyorum burada.
Gel.
Dur çatal alayım.
Gel. Otur lütfen. Sen sakin olur musun?
Hep beraber yemek yiyeceğiz arkadaşlar.
Lütfen.
Yapmayın böyle.
Senin gerileceğin hiçbir şey yok şu an. Tamam? Sakin.
Bak gülüyorum, sinirim çok bozuk.
O bırak şovunu yapsın ya. Bırak.
Bırak. Gamze rica ediyorum gider misin?
Al, al ve git. İstediğin yemekse al git.
Bak Gamze.
Adam seni istemiyorum diyor. Bizim ilişkimiz var diyor. Neyin kafasındasın?
Ben bugün neler yaşadığımı canım, sen videoyu çok iyi gördün.
Ben var ya istenmiyorum.
Bugün neler yaşadığımızı çok iyi gördün.
Adam yanında.
Sen bugün neler yaşadığımızı ilerleyen zamanlarda da
Gamze
Gamze şu an ne yaptığını
göreceksin tatlım.
adam senin suratını.
farkında bile değilsin. Gelir misin?
İlerleyen zamanlarda da göreceksin.
Gel yanıma gel. Gel.
Adam senin suratını istemiyorum diyor.
Lütfen masaya otur lütfen.
Şaka mı yapıyor bu ya?
Lütfen masaya otur ya, sen sakin olsana ya.
Şaka mı bu ya?
Gamze ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Ne mi yapmaya çalışıyorum?
Bak konuşacağın hiçbir şey yok biliyor musun?
Bugün yaptıklarından sonra...
Simit olayını bile gelmişsin burada büyütmeye çalışıyorsun.
Hayır, bugün
Karnı ya
Farz et ki öyle bir şey.
yaptıklarından sonra şu yaptığına inanamıyorum ya senin.
Bir dakika Onur.
ne yapmışım?
Farz et ki öyle bir şey var.
Onur, gerçekten
Benim yanımda seni reddediyor.
Ne yapmışım?
inanamıyorum ya sana.
Ne yapmışım?
Bak farz et ki öyle bir şey var.
İnanamıyorum sana.
Gözle dol... Bir dakika.
Şu an bu yaptıklarına inanamıyorum.
Bir dakika konuşmaya artık yeter. Gözle doldurur bir şey söyle buraya çabuk. Söyle.
Nasıl? Ya bugün
Tamam söyle, gözle doldurur bir şey söyle.
ben senin gözlerinin içine baktığımda neler hissettiğini gayet iyi gördüm Onur.
<laughs>
Ya.
Boşuna burada ilişkinin bitmesini istemediğim, ya istememe rolü yapma, tamam mı?
Gamze sana gülüyorum.
Senin
Biz senin için tartışmıyorduk.
Ben senin niye güldüğünü çok iyi biliyorum.
Biz genel tartışıyorduk.
gibi a**sız bir insana benim söyleyeceğim hiçbir şey yok.
Bak arsız
Hiçbir
Kız mı?
diyor ya.
şey, hiçbir şey yok. Bak bakma,
Diyor.
Kız mı?
Adam sana...
kusura bakma. Demek istemezdim.
Mı?
Bak böyle konuşmak istemezdim ama sen bunu hak ettin. Senin gibi a**sız bir insana benim söyleyeceğim hiçbir şey yok.
Pardon, bugün yapıp yapıp bir de üzerine bana mı diyorsun?
İşin bittiyse yemeğimizi yiyebilir miyiz? Evet yapmış, benim sevgilim yapmış. Bunu ben kabul ediyorum. Sana ne oluyor?
Ay pes yani, bu kadar da
Yaptın mı hayatım?
Ya sen simit olayını bile abartıyor.
Eline sağlık.
rahatlık.
Açım
Ya az
Eline sağlık.
dedi.
Afiyet olsun.
önce ben gelmeden kavga ediyordunuz.
Afiyet olsun. Biz senin için etmiyorduk.
Ben gelmeden kavga ediyordunuz, tartışıyordunuz.
Tatlım, sen yanlış
Şimdi ne oldu? Niye rahata
İlişkiler
anlamışsın.
bağladın?
arasında
Biz senin kadar
Niye
kıskançlık da
ufak şeyler
rahata
olabilir.
için... Bir dakika hayatım.
bağladın? He, niye rahata bağladın?
Bu kadar ufak şeyler için biz tartışmıyoruz. Yani senden bahsediyorum.
İyi tamam, hadi yemek yiyelim. Hiç problem değil.
Biz gelecekte olan insanlar için.
Tamam, konuşmayabiliriz.
Bu bizim romantik yemeğimiz. Niye bizimle bir arada yemek istiyorsun?
Tamam, hiç problem değil. Konuşmayabiliriz, yemek yiyelim.
Yemin ederim.
Yani var ya, şurada şu fırsatı yakalamışız.
<laughs> Çok yüzsüzsün.
Yemek yiyoruz. Bravo sana.
Onur bugün böyle söylemiyordun.
Yani gerçekten bravo. Ne söylüyordun?
Koşa koşa geldin. Ben senin oradan o kağıdı alıp nasıl koşa koşa gittiğini gördüm.
Koşa koşa mı geldin?
Bu da gördü ama bilerek yapıyor.
Evet. Farklılık oldu.
Sırf bana inat yapıyor çünkü biliyorum.
Yo, farklılık oldu. Hayatım simit de
Geç bu işleri.
Hayatım.
yemişsin. Afiyet olsun.
Eğer
Yo yemedim ki.
Bal şeker olsun.
karşımda başka biri olsaydı
Yemedim.
Hayatım bal şeker
korkudan ölüyorsun.
Ben acıktım dedi.
olsun.
Centilmen bir erkek olarak gittim.
İyi yapmışsın.
Orada simitçi vardı.
Benim sevgilim var ya, o kadar karakterli bir adam ki sana hayatta bakacağını
Simit aldım. Simit aldım, verdim. Bana vermek istedi. Ben...
Sana bir şey söyleyeyim mi canım sen?
düşünmüyorum.
Şu an bunu ben olduğum için bilerek yapıyorsun bu rahatlığı.
Tabii. Sen benim babamın kızısın zaten.
Bilerek yapıyorsun. Başkası olsa eminim bu tepkileri vermezdin. <laughs> Ama gerçekten çok iyi biliyorum sen de orada Onur'un o kağıdı nasıl aldığını, koşa koşa içeriye geldiğini gördün.
Yüzsüzlüğe gel. Evet. Gördüm. Gördüm.
Ayrıca nasıl bildi?
Ben kabul ettim.
Ne kadar yalanlasa da.
Sana ne oluyor?
Yine yaz bitti, biz göremeden güneşi, bulutlara esir oldu, kararıp gitti.
Çok güzel be. Gel. Tamam lütfen.
Yıllarım bilemeden eşi, büyük sandıklara koydu.
İnen olmadı daha derine, kimse sormadı yüreğinde bu koca boşluk niye? Ah, gören olmadı daha yerine, kimse sormadı bu rüyayı bir gün gidebileceğine. Yokluğunda yine yüz çevirdim aşka, güz geçirdim onca, yaprağım sarardı soldu. Sonbaharın sonunda bahar yok artık. Yağmuru vurunca derbeder oldu. Rüzgarı vurunca derde dert oldu. Yokluğunda yine yüz çevirdim aşka, güz geçirdim onca, yaprağım sarardı soldu. Sonbaharın sonunda bahar yok artık. Yağmuru vurunca derde dert oldu. Rüzgarı vurunca derbeder oldu.
Ne oldu Gamze? Ağlıyor musun?
Evet, tabii ki de ağlamıyorum tatlım. Çünkü Onur'un bana dün,
Bu nedir ya? Şaka mı bu? Bu şaka mı ya?
Onur'un dün bana yaşattıklarını biliyorum çünkü tabii ki de ağlamıyorum.
Bu ne?
Üzmedim seni bir gün, kırmadım.
Boş ver.
Hiçbir gün günahımı
Yalandan aşkınızı izliyorum. Bir de ağlayacağımı mı düşünüyorsun?
Şaka gibi ya. Sinirim bozuldu.
Ya niye sinirim bozuyor? Niye takıyorsun ya?
Niye bizim yanımızda bu kız ya?
Hayır tamam boş ver.
Hep beraber mutlu oluyoruz.
Sen ya?
Ya senin zamanında yaptığın...
Evet.
Senin rolünü oynuyor. Senin rolünü aldım.
Ben bana birisi istemiyorum dediği an
Senin yaptıklarını
Gamze
yanında durmadım.
aldım.
çıkar mısın lütfen? Bak tamam yeter, burama kadar geldi.
Bana istemiyorum dediği
Lütfen çıkar mısın?
Doğru söylüyorsun.
anda durmadım yanında.
Bak lütfen çıkar mısın?
Şuna şakaya vuruyorum.
Çıkar mısın?
Şarkı çalıyor. Bak ne güzel şarkı dinliyoruz.
Bak lütfen. Bak ya otur, sessiz ol ya da çık artık.
Ne güzel şarkı. Doğru söylüyorsun.
Bak.
Nasıl biriyle sevgili olduğunu duyunca zoruna mı gitti?
Bak. Gerçekten şu anda seni dinlemek istemiyorum.
Nasıl biriyle sevgili olduğunu duyunca zoruna mı gitti?
Sus. Bak ağzını topla.
He?
Ağzını topla.
Senin sevgilinin bir zamanlar oynadığı,
Gerçi bu tür cümleler senin gibi insanlara yakışır. Tamam mı?
rolü oynuyorum şu an ben burada. Onurcuğum bak Aycan. Bak.
Senin bak benim gibi insanlar
Aycan hatta bunu bir kere değil iki kere yaptı.
Bana birisi istemiyorum deyince ben durmadım.
susar mısın lütfen?
Aycan durmadın mı?
Benim yanımda susar mısın bir?
Gökhan'ın peşinden nasıl koştuğunu
Durmadım.
Bak Gamze.
çok iyi biliyorum ben senin. He?
Gamze.
Bırak bu işleri. Sen neleri kabul edip bu kıza geldin ya?
Ya sen niye üzülüyorsun?
Ya şuna bak ya.
Sen niye üzülüyorsun? Sen niye üzülüyorsun?
Sen neleri kabul edip bu kıza geldin?
Ya abi ben burada romantik yemekteyim, derdiniz ne?
Boşuna, boşuna yalandan.
Ben birisi bana istemiyorum dediği anda ben durmadım.
Sen mi ya? Gökhan'ın peşinden nasıl koştuğunu bilmiyorum.
Gamze.
Rabia'yı nasıl ağlattığını.
Gamze. Gamze çıkar mısın?
Hay bana dokunma sakın.
Çıkar mısın? Çıkar Mısın dışarı?
Nasıl ağlattığını çok iyi biliyorum ben.
Çıkar mısın dışarı?
Ben birisi bana istemiyorum demedi ve ben birisinin ilişkisi
Gayet iyi gördüm yani.
Allah'ım ya Rabbim ya.
varken girmedim araya, tamam mı? İlişkileri yoktu kimsenin.
Ya tabii tabii. Ben senin Rabia'yı hüngür hüngür ağlatıp karşısına geçip de ay çok mutluyum Gökhan'la.
Şu an sen tamam hadi ben kötü biriyim.
Ay çok güzel vakit geçirdim Gökhan'la.
Benden ne farkın kaldı?
Nasıl
Hadi
Lütfen, lütfen konuşma.
kaydığınızı, nasıl buz pateni yaptığınızı falan
öyleyse benden ne farkın kaldı?
Ya sen niye şey yapıyorsun, tartışıyorsun?
çok güzel izledim ben size.
Hadi gidelim ya, ben burada durmak istemiyorum. Gel.
Sana yazıklar olsun ya. Sana yazıklar olsun. Tamam, sana yazıklar olsun.
Aycan, bu iş böyle değil, böyle yapılır tatlım.
Aycan. Ya sen niye ağlıyorsun? Kurban olayım ya. Niye ağlıyorsun ya? Ya sen ona bak, sen onun istediğini veriyorsun. Sen niye ağlıyorsun? Bunlara niye ağlıyorsun? Kurban olayım ya. Ya bak ağlama, kurban olayım, ağlama. Bak bana. Ya değer mi onun sözlerine? Aycan ağlama, kurban olayım ya. Yapma bak. Ağlama ya, ben senin yanındayım. Sen niye takıyorsun o tür şeylere ya? Sen niye takıyorsun? Sen bana niye böyle yapıyorsun şimdi?
Boğazım sıkıldı o yüzden. Senlik bir şey değil.
Ya senin şu anki gözyaşlarına değiyor mu Allah aşkına?
Niye hep geçmiş açılıyordur? Ben ister miydim?
Ya açılsın, açılsın. Başka yapacakları bir şey yok. Anlamıyor musun sen ya? Bu insanların başka söyleyeceği söz yok. Açılsın. Beni ilgilendirmiyor ya. Ben senin yanındayım, anlamıyor musun ya? Kim ne söylüyorsa söylesin kardeşim, anlamıyor musun sen? Sen benim sesimi duymuyor musun? Bana bak bana.
Senin yanında
Bana bak. Sen benim sesimi duymuyor musun? Ben seni kabul etmedim mi? Ha? Ben sana bir şey, ben gelip sana bir sus bak, bir sus bir dakika.
kötü bir şey yapmadım ki ben.
Bak ben de sinirlendim şimdi. Ben senden hesap sordum mu? Bir gün gelip bir şey söyledim mi sana? Söylemedim. E o zaman? O bu geliyor bak, burada yemek yiyecektik. İlk önce sen bana laf söyledin, sonra da geldi o bizim bak yemeğimizi mahvetti ya. Niye bunlara fırsat veriyorsun? Niye ağlıyorsun?
Ya çok ağır konuşuyor. Senin yanında artık yerin dibine geçmekten sıkıldım.
Ya yavrucuğum bak, kimsenin benim yanımdayken sana kim ne söylerse söylesin biz cevabını veririz. Gerekirse susarız, söyledikleriyle kalırlar. Kurban olayım ya, ağlama ya, artık seni ağlarken görmek istemiyorum ya. Ya biz mutlu olamayacağız mı ya? Biz gülemeyecek miyiz seninle ya? Kurban olayım, yapma ya.
Rabia saf bir kız, intikam alamıyor.
Bir annem, bir de sevdiğim kadın.
Ben aldım onunkini.
Bu evde sen avukat olmak için mi varsın?
Evet tatlım, avukat olmak için varım.
İntikam almaya mı geldin? Evet, o yüzden 3 haftadır bir adayın yok değil mi?
Evet, senin gibi ondan ona gitmektense.
En azından tanımaya çalışıyorum ya. Senin gibi burada ortalık karıştırmaya, mikserlik yapmaya gelmedim.
Ay susar mısın rica ediyorum şu an.
Ne oldu?
Şu an çok keyifliyim.
Laf bulamayınca ay susar mısın mı oldu?
Çok keyifliyim, seni hiç dinleyemeyeceğim tatlım.
Niye keyiflisin? Ben senin yerinde olsam oturur ağlardım.
Zaten ben seninle konuşarak kalitemi yeterince düşürüyorum.
Adam seni rezil etti.
Pardon.
Biz izledik buradan.
Pardon, kim beni rezil etti?
Biz izledik buradan.
Benim oraya niye gittiğim gayet ortada.
Ben yanlış mı gördüm? Adam seni rezil etti.
Ben rezil falan olmadım. Benim oraya niye gittiğim ortada. Ben amacıma ulaştım.
Senin oraya niye gittiğin ortada falan değil.
Bu kadar.
Amacına ulaştın evet ama rezil oldun.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.